Ah, müsaade ederseniz önce şu kıtlama çayımın son yudumunu da bir alayım. Bugün şımarıklığım üzerimde, malum sevinçli haber geldi. Şu çay için Müslümanın mazotu diyorlar. Hakikaten muhteşem bir şey. Yani bir yudumu şifa. Hele bir de böyle sevinçli, keyifli olunca bir başka oluyor. Evet. Daha fazla şımarıklık yapmayayım. Milletimizin gözü aydın olsun, devletimiz payidar olsun. Yurt dışında bizi özlemle, hasretle bekleyen, Türkiye dendiğinde burnunun direği sızlayan, gözleri dolan gurbetçilerimize selam olsun. Müjdelerin müjdesi geldi, mübarek cuma günü geldi. Ee, çarşamba gününden bu yana işin doğrusunu isterseniz böyle iftarın son saatlerini yaşayan bir vatandaş gibiydim. Ulan saatler geçmiyor, dakikalar geçmiyor. Ee, hani iftarda beklersiniz ya, hadi top atılsın, ezan okunsun diye uzun bir süre geçmiş gibi hissedersiniz ama bir bakarsınız ki beş dakika geçmiş. Delirirsiniz, hadi gel hadi gel diye. İnanın çarşamba gününden beri ben de o haleti ruhiye içindeydim. Neyse ki bugün Cumhurbaşkanımız Erdoğan müjdeyi verdi. Allah'a hamdü senalar olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinin en büyük keşfine imza attı ve e, Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz rezervine ulaştı. Bu artık bizim, Türkiye'nin, bizim öz malımız, öz kaynağımız. Reuters başta olmak üzere dünya ajansları Türkiye'nin seksen milyar metreküp doğalgaz bulduğunu ve bunun Türkiye'ye ancak yirmi yıl yetebileceğini açıklamıştı ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün galiba onları da mat etti, dünyayı da mat etti. Dünyanın gözü bugün Türkiye'deydi. üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgazı bulmamız şu anlama geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten bunun kodlarını verdi. O bölgede çok zengin bir rezerve ulaştık ve üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgazı sadece bir damarın içinde bulduk arkadaşlar. Bir ağacın damarlarını, köklerini düşünün. O köklerin içinden sadece birine ulaştık ve buradan üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgazı çıkaracağız. iki bin yirmi üçte de Allah'ın izniyle bize, evlerimize, iş yerlerimize, sanayiye, elektriğe falan aktarımı başlayacak. Bundan sonra diğer damarlara ulaşmak bugüne kadar yaptığımız işlerin yanında çerez gibi kalacak. Yani diğer damarlara ulaşmakta çok daha e, kolaylık yaşayacağız. Buradan e, şu noktaya dikkat çekmek isterim. Birileri bunları küçümsüyor olabilir. Dünden beri sosyal medyayı takip ediyorum. Koca koca prof, isminin önünde prof yazan geri zekalılar E, seksen milyar metreküp hesabı yaparak işte e, ya petrol, onlar petrol sanıyordu tabii. Petrolün varili bir çikolata etmiyor falan diye böyle dalga geçiyordu. Nevşin Mengüler filan falan, astarı bilmem ceketinden pahalı olmasın da bilmem nasıl çıkaracağız, ne yapacağız diye böyle aptal aptal, saçma sapan, sarsak sarsak yorumlar yapıyordu. Bunlara hiç aldırış etmeyin. İnan bunların önüne gökten e, altın dökseniz bunlar yine memnun olmayacak. Çünkü bunların derdi, bunların kederi, bunların ızdırabı Recep Tayyip Erdoğan'ın bunları yapması. Recep Tayyip Erdoğan bunları yapmamış olsa hiçbir sorunları olmayacak ama Recep Tayyip Erdoğan bulduk, bulduğu için bu kaynakları, Recep Tayyip Erdoğan ülkeyi bu hale getirdiği için adeta kuduruyorlar, çıldırıyorlar, kendilerinden geçiyorlar, öfke nöbetleri geçiriyorlar ama hiç aldırış etmeyeceğiz. Onların gündemlerine alet olmayacağız. Kendi bayramımızı yaşayacağız. Balkonlarımıza, camlarımıza, bayraklarımıza asacağız. Bundan sonra Türkiye için yeni bir çağ başlıyor, yeni bir devir başlıyor. Yurt dışına e, doğalgaz zenginlikleri, petrol zenginlikleri olan ülkelere bağımlı olmadan kendi kaynaklarımızla ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışacağız. E, iki bin yirmi ikiden itibaren bunun çok büyük etkilerini ekonomi alanında da görmeye başlayacağız. Şahsi kanaatimi soracak olursanız bu birilerinin hoşuna gitmeyebilir, gücüne gidebilir ama artık şurası netleşmiştir arkadaş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'ye yüz yılda gelmiş en büyük liderdir. Ha siz oturup Cumhurbaşkanı Erdoğan Atatürk'ten de mi büyük lider diyebilirsiniz? Sen bunu mu demeye çalışıyorsun diye bana yüklenebilirsiniz. Ben Atatürk ismini işin içine katmıyorum. Ben sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi yılda Türkiye'ye yaptıklarıyla, dünyaya meydan okumasıyla, o bükülmez parmağını dünyaya sallamasıyla, mazlumların yardımına koşmasıyla ve Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yaptığı yatırımlarla, yer altından bilmem işte e, kaynaklar bulmasıyla, denizin altından e, tren geçirmesiyle, yetmeye araba geçirmesiyle, işte duble yollarıyla, hava alanlarıyla, demir ağlarıyla, bilmem şu her yönüyle Türkiye'ye yaptığı büyük yatırımlarla yüz yılın tartışmasız en büyük lideridir bundan sonra. Birileri bunu çekemeyecek, birileri bunu kabullenemeyecek, birileri bu sözümden dolayı kuduracak ama maalesef Türkiye'nin gerçeği bu. Bundan sonra olacakları da bir cümleyle özetleyip hemen videoyu bitireyim. E, yurt dışından gördüğümüz baskılar bundan sonra çok daha farklı versiyonlarda denenecek. Biraz daha tazyik uygulanacak, biraz daha baskı uygulanacak. Ama Allah'ın izniyle duvarda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes sözünün gereği. Biz artık bu yoldan geri dönmeyiz. Türkiye'yi bundan sonra hiç kimse durduramaz diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Tekrar milletimizin gözü aydın olsun.